Merhaba, ben Serra, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok uzun zamandır beklediğiniz Almanyanın okul sistemi videosunu çekeceğim. Bu videoda sizin sorularınızı cevaplayacağım ve aynı şekilde hani aranızdan bazıları Almanya'ya gelecekmiş, buradaki eğitim sistemini merak ediyorlar, Almanca bilmeyenler nasıl öğrenecekleri için merak ediyorlar. Ben de e, sizleri rahatlatmak için Almanyanın okul sistemini baştan sona en güzel, pratik ve eğlenceli şekilde anlatacağım. O zaman çok oyalanmadan videoya geçelim. Bu arada biraz önce Ariana Grande e, The Voice'da şey, jüri olduğunu açıkladı. Ben ve Elena biz böyle sesli mesajlar atıyoruz falan. Ariana Grande The Voice'da. Amerika'da yaşayan insanlar lütfen gidin The Voice'da kendinize şey yapın. Şu an Amerika'ya uçasım var. Ariana'nın önünde şarkı söyleyeceksiniz. İnanabiliyor musunuz? Şu an gerçekten Amerika'ya uçacağım. Ariana Grande'nin önünde şarkı söyleyebilmek için. Of of, Amerika'ya gitmek isteyenler var mı benle beraber? Düşünsenize bir de Ariana size dönüyor falan. Tamam, çok uzattım. Evet, çok heyecanlıyım Ariana için. Neyse, konuyu çok da uzatmadan direkt eğitim sistemi <laughs> videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak ilkokula gidiyorsunuz. dördüncü sınıfa kadar ilkokul eğitimi görüyorsunuz. Ondan sonra dördüncü sınıfta öğretmenler ailenize diyor ki bu çocuk gimnazyum yapabilir. Yani gimnazyum kapasitesinde. Ben, ben size gimnazyum önerisi veriyorum. O öneriyle çocuk dörtten beşinci sınıfa, yani beşinci sınıfta gimnazyuma başlayabiliyor. Şimdi gimnazyum ne? Gimnazyum, üniversite okumak isteyen kişilerin, öğrencilerin gittiği okul deniyor. Ve gimnazyumda konular mesela diğer okullara göre daha böyle hızlı işleniyor, daha fazla ödev var, böyle konuları çok uzatmıyorlar. Ama bir de şey var, üniversite okumak istemeyenlerin gittiği okullar var. Onlar da Realschule, Oberschule ve Gesamtschule diye üç kategoriye ayırıyor. Yani genel olarak o üç okul üniversite okumak istemeyenlerin gittiği daha rahat, konuların daha böyle rahat rahat, yani bir konuyu üç ayda falan işliyorlar. Biz de bir konuyu hani iki haftada bitiriyoruz. Öyle düşünebilirsiniz. O, o öğrencilerin gittiği okullara deniyor. Ee, bazı ilçelerde Gesamtschule diye geçiyor okul. Bazılarında Realschule, bazılarında Oberschule. O yüzden çok o detaya girmek istemiyorum. Bu arada hani Oberschule, Realschule ve Gesamtschule, bu okullara da gidersiniz ama eğer nasıl diyeyim o performansınız güzelse gimnazyuma geçebilirsiniz. Ama tabii bu geçiş kolay olmuyor çünkü bir yerde gimnazyumda hızlı işleniyor konular, diğer tarafta konular işlenmiyor ya da yavaş işleniyor. O yüzden e, geçiş yapabilirsiniz. Benim gibi hani oradan buraya geçebilirsiniz. Almanya'nın on altı tane eyaleti var. Almanya'nın eğitim sistemi eyalet eyalet değişiyor. Ee, <laughs> o yüzden ben size genel olarak anlatmaya çalışacağım. Evet, o eyalet sorununda bir problem. Yani şey gibi düşünebilirsiniz. Almanya'nın içinde sanki on altı tane farklı ülke varmış gibi, Türkiye gibi tek bir eğitim sistemimiz yok bizim. Ben Almanya'ya beşinci sınıfa geldiğim zaman ilk olarak, yani ben Almanca biliyorum. Doğuştan beri ben Almanca konuşabiliyorum. Annem bana Almanca öğretmişti. Kendisi Almanca öğretmeni olur.
O yüzden ben Almanca biliyordum ama çok zorlanmak istemediğim için beşinci sınıfta e, yani gayet normal konuşabiliyordum falan yani. Hani ikinci ana dilim gibi, hatta İngilizceden bir tık daha iyi Almanca konuşabiliyordum. Ben de o yüzden bir Oberschule'ye gittim. Bir yıl Oberschule'ye gittim. İşte çok rahat her yerde bir, iki, yani üçüm yoktu karnemde, öyle diyebilirim. Notlarım çok iyiydi ve hani düşünsenize ben Türkiye'de eğitim görmüşüm. Türkiye, Türkçe biliyorum. Çok da akıcı Almanca konuşamıyorum, konuşuyorum ama hani Türkçe kadar akıcı değil. Ve notlarım o sınıftakilere göre daha iyiydi. Yani siz öyle düşünün. Türkiye'de okula gitmiş bir insan olarak Almanca da biliyorum. Hani matematikte bir, Almanca'da bir, yani gayet güzel ve kolay bir okuldu. Ardından yani çok da iyi bir şeyim vardı, ortalamam vardı, karne ortalamam. Yani ben de gimnazyuma gitmek istiyordum. Hatta o sınıftakilere ben şey demiştim, ben gimnazyuma geçeceğim, seneye yokum. Onlar da böyle neden gimnazyuma gidiyorsun, işte orada böyle işte çok fazla e, konuyu az işliyorlar. Böyle negatif negatif şeyler söylemeye başladılar. Bence kıskançlıklarından dolayı. Çünkü onlar da gimnazyuma gidebilir, onların potansiyeli var ama hani çok e, gimnazyum gerçekten stresli bir okul diyebilirim size. Neyse. Gimnazyuma geçtim. altıncı sınıfta Leipzig'teyiz. Hala Leipzig şehrindeyiz. altıncı sınıfta gimnazyuma git geçtim. Tabii ki bir nasıl diyeyim, bir kısa süreli bir şok oldu benim için. Hani tabii ki alıştım. Dersleri görmeye başladım. Gimnazyuma gittim. Tabii gimnazyuma e, giderken de evet, yani başta notlarım tabii ki e, Oberschule kadar iyi değildi. Çünkü hani dediğim gibi konular, öğretmenler daha ders böyle işleniyor bayağı ama benim eski okulumda öyle değildi. Ve biz Leipzig şehrindeydik. Leipzig şehrinde iki yıl da gimnazyuma gittim. yedinci sınıfın sonunda biz Leipzig şehrinden ayrıldık ve ben oranın aslında sistemine alışmıştım. Gimnazyum sistemine, hani okulum iyiydi, arkadaşlarım falan vardı azıcık. Ardından da Hamburg'a geldik. sekizinci sınıftan beri Hamburg'da yaşıyorum. Şu an dokuza gidiyorum. iki yıldır Hamburg'dayım ve şaka yapmıyorum. Türkiye'den Leipzig şehrine geldiğimizde hani dördüncü sınıftan beşinci sınıfa kadar olan geçiş benim için gerçekten kolaydı. Ama Almanya içerisinde Leipzig'ten Hamburg'a olan bir geçiş, yani sonuçta altı saat, saat altı saat yol var iki şehir arasında. Gerçekten sistemleri çok farklı. Ben Türkiye'den buraya gelirken bile bu kadar zorlandığımı hatırlamıyorum. Burada da şu an gimnazyuma devam ediyorum ama Leipzig'in çok çok farklı bir sistemi var. Buranın çok çok farklı bir sistemi var. Hani o yüzden bu geçiş benim için kolay olmadı. Ama Türkiye'den buraya gelirken açıkçası ülkeler arası bir geçiş daha kolay olmuştu. Şimdi size daha detaylı olarak anlatayım.
Şimdi e, bu arada size mesela notları ve sınavlarımı da göstereceğim burada ve aynı şekilde hani sorularınızı da yanıtlayacağım. Okulda öğrenciler ne yaparsa ceza alır. E, bizim gibi aralarda eğer sınıfta kalırsanız bizim okul size ceza verir. Hatta disiplin falan demişti <laughs> öğretmen. Ama biz yine umursamayıp sınıfta kalmıştık. Çünkü yirmi altı, yirmi yedi öğrenciye disipline gönderemezsin yirmi yedi öğrenci. Neyse, sınıfta kalma var mı? Sınıfta kalma var. Bakın ben Leipzig'te yaşıyordum. Leipzig'te sınıfta kalma var. Gimnazyumda. E, diyelim ortalaman kötü geldi. Arkadaşlarım vardı benim, sınıfta kaldılar. Hatta birisi kendi isteğiyle sınıfta kaldım. Ki ben Almanca bilmeden gelmişim. Yani ortalamam hiç o kadar kötü olmadı. Yani o yüzden hani nasıl diyeyim, başarılı birisi olduğumu düşünüyorum. Hani nasıl, yani anladınız mı? Sonuçta hani ben de gimnazyuma gidip hiçbir şey yapmasaydım, kötü bir ortalamam olsaydı sınıfta kalırdım. Üç defa sınıfta kalırsanız da okulu değiştiriyorsunuz. Yani İşte üniversite oku- okumak istemeyenlerin okuluna gidiyorsunuz ve anladığım kadarıyla da o okulda kalıyorsunuz. Üniversite okuma şansınız olmuyor. Tam bilmiyorum ama sınıfta kalma var. Leipzig'te var. Ama Hamburg'da sınıfta kalma mesela yedinci sınıfa kadar, e, Hamburg'da sınıfta kalma altıncı sınıfa kadar varmış gimnazyumda. Şu an mesela karne notunuz beş mi ortalama? Yine sınıfta kalmıyorsunuz. Ama onuncu sınıfta, onuncu sınıfta kötüyse ortalamanız, o zaman onuncu sınıfta kalıyorsunuz. Yani Hamburg'un da değişik. Hamburg'da sınıfta kalmıyorsunuz. Ama onuncu sınıfta kalabiliyorsunuz belki. Yani Hamburg'da bir tık daha farklı e, diyebilirim. Eyalet eyalet değişiyor. Bazı eyaletlerde var. Bazı eyalet, e, eyaletlerde sınıfta kalma yok. Ders saati dışında okulda kurs yapılıyor mu? Evet, ders saati dışında okulda kurs yapılıyor. Her türlü e, kurs seçenekleri var. Fotoğrafı işte, o bu falan. Ama hani pek vaktimiz olmuyor. Ben de pek katılmadım. Ee, öğle araları var mı? Evet, okuldan okula değişiyor o da ama benim okulumda iki tane büyük öğlen arası var. Birisi yirmi dakika, diğeri de otuz dakika galiba. Tam hatırlamıyorum. Notlar nasıl? Sınav ve ders içi katılıma göre mi veriliyor? Yani şöyle, mesela Leipzig'te çok değişikti. Leipzig'te notlar bir büyük sınavlar var. Onlara Klassenarbeit diyoruz. Göstereceğim size örnek olarak. Büyük sınavlar vardı ve küçük sınavlar vardı. O notunu be- belirliyordu matematikte mesela. Bir büyük sınav yapıyor öğretmen. beş tane de küçük sınav yapıyor. Onları topluyor. Senin e, birinci dönem karne ortalamana geliyor o not. E, ama e, Hamburg'da da şöyle dönemde iki büyük sınav yapıyorlar. Ve bu iki büyük sınav artı sözlü not da çok çok önemli sözlü not. Eğer sözlüde hiç parmağınızı kaldırmıyorsanız yandınız, dört beş falan veriyorlar sözlüde. Evet, yani notlarınız bu belirliyor. Almanya'nın eğitim sistemi çok karışık. Sınıflar kaç kişilik? Bizim sınıf yirmi yedi kişilik. Lise buradaki gibi mi? dört sene mi? Seni çok seni seviyorum Serra. Ben de seni seviyorum. Teşekkür ederim. Lise yok arkadaşlar. Bizde lise yok. Direkt ortaokul var. Ama on, on bir, on iki bazı eyaletlerde hatta on üçüncü sınıf bile var. Ee, üniversite okumak isteyenler için. Yani biz Hamburg mesela on iki sınıf. Din kültürü gibi bir ders var mı? Varsa ne anlatılıyor? Şöyle, e, Bazı dersler seçmeli mesela. Benim okulumda zorunlu dersler de var ama birkaç tane seçmeli dersler var. Ben mesela şey seçebilirdim, Fransızca seçebilirdim ya da Latin, Latince mi deniyor? Ya da Latince seçebilirdim. Ben eski okulumda Leipzig'te Fransızca seçtiğim için burada da Fransızca seçtim. Ya da mesela bir yanda din var, Religion diye geçiyor. Yani din. Diğer yanda da filozofi, filozofi vardı. Evet, galiba filozofi Türkçesi. Ben de mesela e, re, Religion'u seçtim. Mesela ya tiyatro seçebilirsiniz ya resim dersi seçebilirsiniz ya da mesela e, müzik dersi seçebilirsiniz. Ben de bu üç arasından tiyatro seçtim. Aslında müzik de çok seçmek istiyordum ama ikisini aynı anda seçemiyorsunuz. Böyle seçmeli dersler var. Ya da hani gideceksiniz informatik okuyacaksınız, yap, yapacaksınız. O da böyle bilgisayarla ilgili. Ben onu Leipzig'te yapmıştım. Gerçekten zor bir ders. Hani bilgisayarın bayağı böyle içine giriyorsunuz. Ee, Ya da hani birkaç tane daha ders var ya onu seçecektiniz. Ben de üçüncü dilim olarak Türkçe seçtim mesela. Haftada bir Türkçe kursuna gidiyor, yani Türkçe dersine gidiyorum diyebilirim. Hani o, o tür dersler işlemek yerine ya da Naturwissenschaft, Natur und Wissenschaft, bu fen bilimleri mesela, ya fen bilimleri seçebilirdim. Türkçe daha kolay olur diye Türkçeyi seçtim. Sınavlardan da o yüzden iyi notlar alıyorum Türkçe olduğu için. Din kültürü dersinde yani biz sadece Müslümanların dinini değil, aynı şekilde Hristiyanların dinini, dinini de işliyoruz. Ve mesela benim kursumda da Müslüman olup e, bu derse katılanlar var mesela benim gibi. Hani kötü bir şey değil. Sonuçta diğer dinler için de öğreniyoruz ama çok detaylı inmiyoruz. Hani İsa ile ilgili yapıyoruz. Ondan sonra dersi birkaç farklı e, dinler işleniyor diyeyim. Yani hepsinde de aşırı ayrıntıya inilmiyor. Almanya'daki öğretmenler varsa kapalı öğrenciye nasıl davranıyorlar? Onların notlarına yansıyor mu? Onlara e, kayıyorlar mı? Yani bilmiyorum, rastlamadım hiç, arkadaşım kapalı olduğu için. Bizim sınıfta da var mesela. Ama hani hiç bizim okulda öyle şeyler yok ama sana bir garanti veremem. Tabii garip öğretmenler de her yerde olabilir. Ama ben rastlamadım. Takdir, teşekkür belgeleri alıyor musunuz? Hayır, almıyoruz. Yani e, kar, karnemizde bazen öğretmen böyle birkaç cümle yazıyor. İşte Serra çok çalışkandır, onu yapar, bunu yapar gibi. Ama e, takdir ve teşekkür yok. Almanya'daki bizim kuşak tıpkı Türkiye'deki gibi gözünü telefondan ayırıyor mu? Okulda falan yoksa bizden farklılar mı? Sizden farklı değiller, buradakiler de öğrenci yani, biz de aralarda hep telefona bakıyoruz falan yani. Öğrenci her yerde öğrencidir. Buradakileri akıllı falan <laughs> zannetmeyin. Fen derslerini nasıl işliyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Ee, biz, bizim geçen yıl mesela biyoloji dersimiz vardı ama bu yıl artık biyoloji dersimiz mesela yok. Hamburg'da öyle. Leipzig'te halen biyoloji görüyorlar dokuzuncu sınıfta. Ee, o yüzden şu an fen bilimleri ben görmüyorum. Fizik görüyorum. Bir de coğrafya falan görüyorum ama biyoloji ya da fen bilimleri yok. Ama şey gören arkadaşlarım var. Natur und Wissenschaft. O da fen bilime giriyor galiba ama ben görmüyorum.
Okulda yabancılara karşı nasıllar? Yani hani mesela Leipzig çok yabancı düşmanı gibi böyle bir şehirdi hani, anladınız mı böyle, çünkü Leipzig Almanya'nın bir tık böyle doğu tarafı ve orada hani arada yabancı karşı düşmanlarına falan böyle rastladığınız olabiliyor. Hani Hamburg'da öyle şeyler yok ama ım, ama aslında çoğu zaman da böyle karışık, herkes takılıyor yani, evet. Oradaki öğrenciler kitap okuyan insanlar mı genel olarak? Yani evet, kitap okuyanlar var açıkçası. Yani <laughs> evet. L G S gibi lise giriş sınavı var mı? Yok. Yani lise giriş sınavı yok. Hiçbir eyalette yok. <laughs> Hiçbir eyalette yok. Benim anladığım kadarıyla sadece onuncu sınıfta Hamburg'da, o da diğer eyaletlerde var mı bilmiyorum. onuncu sınıfta bizde eğer ortalaman kötüyse, birinci dönem ortalaman kötüyse bir sınava giriyormuşsun her dersten. Sınavdan kötü bir not alırsan da e, Gesamtschule'ye gitmen gerekiyormuş diye duydum. Yani üniversite okumayan. Yani onuncu sınıf o yüzden Hamburg için önemli. onuncu sınıf ve üstü Hamburg eyaleti için önemli. Ondan, ondan önceki em, sınıfları pek önemsemiyorlar. Almanya'da üniversite sınavı giriş nasıl oluyor? E, Abitur diye bir sınav var. Üniversite giriş sınavı Almanya'da böyle geçiyor, Y Y S gibi. Ve e, her dersten bu sınava girmiyorsunuz. Galiba üç ya da dört ders. Tam bilmiyorum. Pek bu sınavı araştırmadım daha birkaç yılım olduğu için. E, bir, bir dersleri seçiyorsunuz. Bu derslerden sözlü ve yazılı olarak sınava giriyorsunuz. Sınavdan aldığınız ortalama da e, sizin hangi üniversiteye gideceğinizi söylüyor. Almanya'daki okullar şehir dışı ya da yurt dışına gezi düzenliyorlar mı? Evet, yani şehir içinde de şehir dışında da gezi düzenliyorlar. Hatta biz de e, bu yıl arkadaş, sınıfça beraber bir geziye gidecektik bir haftalık. Ama e, bilmiyorum ne olacak. Yani daha doğrusu onuncu sınıfın başında gidecektik bu geziye. Almanya'nın bir adasına gidecektik, kamp falan bir şeyler yapacaktık ama galiba olmayacak korona yüzünden. O yüzden bir tık üzgünüm. Ama hani var, İngiltere'ye düzenlemişler, arkadaşlarım gitmiş ama ben o zaman Leipzig'te yaşıyordum. Gidemedim, İngiltere çok güzel olurdu. Ya da şey, ben Leipzig'te yaşarken Avusturya'ya gitmiştim. Arkadaş, yani sınıfça gitmiştik kayak kampına, bir hafta kayak kaymayı falan öğrendim. Avusturya'da güzeldi. Evet. Almanya'daki öğrenciler üniforma yerine sivil mi giyiniyorlar? Bir de orada makyajla okula gelirseniz ceza alıyor musunuz? Çünkü burada hoca görürse bir ton laf ediyor, müdür yardımcısıyla makyaj çıkartmasını, çıkartmasını söylüyor. İlk olarak e, hayır, burada hiçbir yasak yok. Yani bazen bu kadar tırnakla falan okula gelenler var. üç ton makyajla gelenler var. Ne giysen bak, ne giysen hani bir, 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 <laughs> hiçbir şeye karışmıyorlar. Tırnaklarına karışmıyorlar, makyajına karışmıyorlar, kıyafetine bile karışmıyorlar. O yüzden Amerikan okulları o yüzden daha böyle şeymiş diye duydum. Bazı okullarda mesela göbek açık giyemiyormuşsun. Ama bizim okulda öyle değil. Ben mesela göbek açık giyip okula gittiğim oluyor yazlarım. Okul buradaki gibi ilerliyor. Biri, evet, tatili sormuşsun, on beş tatil falan. E, o da eyalet eyalet değişiyor. Çünkü Almanya'nın tatilleri her eyalette farklı tatiller var. Yani nasıl diyeyim, buradaki yılbaşı tatili Leipzig'teki yılbaşı tatiliyle aynı şeylerde değil, aynı zamanda olmuyor. Hani böyle kalabalık olmasın diye o yüzden eyalet eyalet tatilleri farklı tarihlere almışlar. Mesela bizim Hamburg'daki tatiller altı hafta yaz tatili var. Ardından Ekim'de iki hafta sonbahar tatili var. Ardından Aralık'ta da iki hafta yılbaşı tatili var. Onun dışında Pfingstferien var, o oldu ilkbaharda iki hafta. Ve şimdi haftaya da Paskalya ya, yine birkaç gün tatil. Ama bunları toplasanız işte on beş hafta falan eder mi? Evet. Dersler kaç dakika? Bizim okulda da doksan dakika ders, yani ara, arasız doksan dakika, ondan sonra yarım saat ara. Ama eve daha erken varıyorum, o yüzden benim için iyi oluyor. En basit ve en zor eğitim sistemi hangi eyalette? Yani en zoru Bayern dediğim gibi, ama ben mesela hani Leipzig'te gerçekten çok, Leipzig'in eğitim sistemi bence iyiydi. Hani katıydı ama iyiydi yani. E, Hamburg'unki bence böyle öğretmenler biraz böyle rahatlar Leipzig'inkine göre ama çok da yani öğretmenler rahat, size böyle vermiyorlar. Hani ders doğru düzgün pek işlemiyorlar. Ben mesela o yüzden özel ders takviyesi alıyorum. Ama sizden bekliyorlar sınavlarda. Yani not ve not not konusunda çok böyle şeyler, direkler ama lay lay lom dersler işliyorlar Hamburg'da. Yani diyebilirim. Ama her eyaletin kendine göre zorlukları var. Bazı eyaletlerde bir yandan Fransızca görürken bir yandan da şey görmeniz gerekiyor. Latince görmeniz gerekiyor mesela. Düşünsenize iki ders aynı. Bir de İngilizce görüyorsunuz, bir de Almanca falan görüyorsunuz. Dört ders oluyor. Sınavlar Türkiye'deki kadar zor mu? Bak şöyle, herkes böyle Almanya'nın yurt dışı eğitim sistemi çok güzel. Evet, gerçekten güzel bir sistem var ama çalışmadığınız sürece burada da sonuçta ezbere, burada da yazılı, burada da hani sınavlar var. Buradaki sınavlar herkes bence biraz kolay düşünüyor işte Almanya falan. Ama düşünsenize ben Türkçe olarak büyümüşüm orada ve buraya gelmişim ve her şeyi sınavda Almanca yazıyorum. Yani her şeyi öğretmen bir şey veriyor e, derste, analiz et, bunu yaz, onu yaz. Yani hani bu şey e, günlük Almanca seviyesi değil bu. Hani gün bu bildiğiniz hani üniversite seviyesi gibi oluyor. Hani evet. Tarih derslerinizde Osmanlılardan bahsediyor mu? Aslında şöyle, hayır, biz ben o yüzden Osmanlılarla ilgili neredeyse hiçbir şey bilmiyorum. Çünkü beşinci sınıftan beri burada <laughs> beşinci sınıftan beri burada Alman tarihini işliyorum. Yani hep biz Avrupa kıtasının tarihini işliyoruz. Bir Fransızlara bakıyoruz, bir kendimize bakıyoruz. Bir işte Rusya ile olan şeyleri falan işliyoruz böyle. <laughs> Almanya'da dolaplar sınıfın içinde mi yoksa dışında mı? Leipzig'teki okulum ve buradaki okulumda da dolaplar dışarıda. Ama benim dolabım yok. Leipzig'te de öyleydi. Dolap kiralamanız gerekiyor. Ve hani çok da fazla ders kitabımız yok. Ben de aslında kiralayacaktım ama okulda dolap yokmuş kiralayacak. Yani sold out. <laughs> O yüzden de dolapsız idare ettim ve bir o sınıftayız, bir bu sınıftayız falan. O yüzden hep dolaba gidip kitap almak zor olur diye çantamda taşıyorum. Zaten de okula bisikletle gidiyorum. O yüzden çok da zorlanmıyorum. Bu arada size bir şey daha söyleyeyim. Almanya'da okul otobüsleri yok.
Yani ben mesela Türkiye'de çok rahattı işte. Gidiyordum okuluma. Servis orada duruyor. Atlıyorum servise. Bir de benim okulum oturduğum semte göre İzmir'e uzaktı. O yüzden böyle bir kırk beş dakika falan sürüyordu servise. kırk beş elli dakika. Böyle servise oturuyorum. Oh, sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Burada ama öyle bir şey yok. Ya da sabahları ne kadar güzelmiş ya. Servis seni kapının önünden alıyor ya. Bunun şeyini bilir misiniz? Bunun kıymetini bilin lütfen. Burada öyle değil. Burada servis yok. Birinci sınıf çocuklara bile okula otobüsle gidiyorlar. Yani öyle. Ben de bisikletle gidiyorum ama o servis çok iyi. Sabahın köründe bile düşünün. Sizi gelmiş al-, alıyor ve orada uyuyabilirsiniz. Yani kırk beş dakika boyunca uyu yani okula kadar. Evet. Eski okulumu çok üzülüyorum. <laughs> İzmir'de servis sayesinde. Ay, gerçekten okulumu seviyordum. Çok samimi bir ortam vardı orada. Sınavları online mı oldunuz? Daha sınav olmadık. Biz işte aralığa kadar okula gitmiştim ben. E, ve o sınavlar vardı ve şimdi de galiba online başlayacak bir şekilde. Online sınav olacağız. Evet, online olacak. Şimdi sorular anladığım kadar bu kadar, anladığım kadarıyla bu kadardı. Ben de size şimdi birkaç tane daha bilgi vereceğim. Özel ve devlet okuluna geçelim. Ben mesela devlet okuluna gidiyorum. Ama özel okullar da var, özel üniversiteler de var. Ben mesela Oberschule'ye gitmiştim o zaman Leipzig'te. Benim gittiğim Oberschule özel bir okuldu. <laughs> Çünkü bana başka okul bulamadık ve okul da fena değildi. Oraya gitmiştik ama hani fiyatlar Türkiye'deki kadar uçuk değil. Mesela geçen araştırmıştım. Hamburg'da özel bir şey var, gimnazyum varmış. Belki ileride geçerim onuncu sınıfta, bilmiyorum. Benim okulumun pek şeyinden bilmiyorum, pek memnun değiliz bu aralar. Ama dediğim gibi bilmiyorum. Mesela aylık iki yüz euroymuş. Yani iki yüz lira gibi düşünebilirsiniz. Ama mesela özel üniversitelerde aylık altı yüzmüş Hamburg'da. Öyle bir araştırmıştım merak ederseniz ama devlet okulları da kötü değil ama sadece bir takviyeye ihtiyacınız oluyor. O yüzden de ben de takviye görüyorum. Ardından sizin çok merak ettiğiniz, buraya Almancasız gelirsem nasıl okula gidebilirim? Şimdi buraya geldiğiniz zaman işte anneniz babanız falan filan yabancılar şubesine gidiyorsunuz. Onlar size okul şubesine mi gönderiyor? Böyle bir sizi bir yere yöneltiyorlar genel olarak. Ve o yerde senin hani Almanca seviyene bakıyor. Diyelim Almanca bilmiyorsun. Seni ya gimnazyuma gönderiyorlar ya da e, Oberschule, Realschule, Gesamtschule, yani üniversite okumak istemeyenlerin okuluna gönderiyor. Orada sen Almanca bilmeyenlerle beraber bir sınıfa geliyorsun ve orada Almanca baştan size öğretiyorlar Almanca. E, ona göre hani bir yıl boyunca galiba bir iki yıl boyunca o sınıfta kalıp hani Almanca öğreniyorsun. Ardından mesela diyelim Gesamtschule'desin ve notların iyi. Yani seni galiba notların iyiyse gimnazyuma yöneltiyorlar. E, notların iyi gelirse hani Almanca artık konuşabiliyorsun. Gimnazyuma seni gönderirlerse o eyalet eyalet değişiyormuş. Bir eyalette orada Almanca öğreniyorsun, diğer eyalette orada Almanca öğreniyorsun.
Gimnazyumda Almanca öğrenirsen de hani yine öğreniyorsun öğretmenlerle hep Almanca ders falan. Galiba normal bir sınıfa geçiyorsun. Herkesin Almanca konuştuğu bir sınıfa geçiyorsun. Ve arkadaşım söyledi, sınav oluyormuş. Eğer sınavdan iyi bir not alırsan, yani iyi bir not, sınavı geçersen yani gimnazyumda kalıyorsun. Geçemezsen de e, üniversite okumak istemeyenlerin içine gidiyorsun galiba. Dediğim gibi ben kendim yaşamadım. Ben Almanca biliyordum. O yüzden tam bilgi veremeyeceğim ama genelde bu şekilde olması gerekiyor. Ama hani çok da şöyle diyeyim. Çoğunuz bayağı böyle stres, işte Almanca bilmiyorum, oraya geleceğim nasıl olacak? Bunu bir sürü kişi yapıyor. Yani bir, bir sürü kişi o okulun, yani okulun sunduğu Almanca öğrenme şeyine gidiyor. Orada bayağı Almanca öğreniyorsunuz. Do, D A Z diye geçiyor. Deutsch, <laughs> Deutsch als Zweitsprache diye geçiyor. Orada da işte oraya gidiyorsun, Almanca öğreniyorsun. Kız mesela gayet akıcı ve iyi konuşuyor. Demek ki hani üç yıl boyunca kendisini, hani iki yıl boyunca, tam hatırlamıyorum, iki yıl ya da bir yıl bayağı kendisini ilerletmiş ve gayet akıcı konuşuyordu. Evet, yani dediğim gibi e, çok stres yapmayın. Hani Almanca bilmiyorsanız dünyanın sonu değil. Bur- burada bir şekilde öğreneceksiniz. Hani bir şekilde okul size öğretecek. Yani çok da böyle abartmaya gerek yok. E, ardından size okulda gördüğüm dersleri anlatayım. <laughs> Belki merak edersiniz. E, matematik, İngilizce, Almanca, Fransızca, e, fizik, coğrafya, e, Türkçe ben görüyorum. E, din görüyorum. Tarih görüyoruz. E, e, spor dersi var. Tiyatro görüyorum aynı şekilde. Kimya en sevmediğim ders. Kimya da görüyorum. Evet, yani genel olarak benim gördüğüm dersler bu. Gördüğünüz dersler eyalet eyalet değişebilir. on birinci sınıftan sonra, yani on bir ve on iki. on ikinci sınıfta Abitur yazıyorsunuz. on birden on bire girdiğiniz an böyle size şey diyor işte, tam birkaç tane ders eleyebilirsin. Öyle bir şey var. Ben de mesela kimyayı elemeyi planlıyorum. Hmm, evet, diğer dersler çok kötü değil. Kimya ve Fransızca ama ikisini aynı anda eleyebiliyor muyum onu da bilmiyorum. Onu on birde konuşuruz sizle. on birden sonra nasıl oluyor diye. Bir de e, Almanya'nın, hani Türkiye'de galiba öyleymiş. Hani raporlu raporsuz otuz günden sonra okula ekersen işi yapıyormuşsun, e, sınıfta kalıyormuşsun. Burada öyle bir şey yok. Burada üç aylı da raporlu olsan, beş aylı da raporlu olsan, hiç ders yapmasan da, mesela sınıfta bir çocuk vardı şakasız, iki ay, üç ay okula falan gelmedi. Bir orası kırık, bir burası kırık falan. E, sınıfta kalmıyorsun. Rapor rapordur. E, bir yıl raporlu olsan, okula gelmesen yine de sınıfta kalmazsın. onuncu sınıfa geçersin yani. O yüzden <laughs> bu da değişik yani, rapor, raporlu rap, raporlu e, istediğin kadar kal. Evet. Yani bakın size gerçekten tüm ayrıntısıyla anlattım mı düşünüyorum. otuz beş dakikadır konuşuyorum. Evet, şimdi size birkaç tane sınavımı bulursam sınavlarımı göstereceğim.
İlk olarak bu Türkçe'de büyük sınav, Klassenarbeit diye geçiyor. Bakın isteyen durdurur okur. Yani çok kolaydı. Öğretmen buradan bir puan kırmış.
Ardından bakın okuyun isterseniz. Buradan da üç puan kırmış, sadece hatalılar fark etmediler diye. Ondan sonra şurada atasözleri, bunda tam puan. Yani otuz puandan yirmi altı aldım ve iki verdi. Yani doksan beş verdi diye düşünebilirsiniz. Türkçe dersten bile bir alamıyorum. Yani o kadar Türkçe dersten bile gerçekten bir almak yani imkansız diyebilirim. Çünkü öğretmenler bir almak demek hani Türkiye'de yüz puan üzerinden böyle yüz beş almak gibi falan, yani imkansız yani, düşünsenize. Ben burada her şeyi yazmışım. Abuk subuk yerlerden bilmiyorum, puan kırıyor. Devam edelim. Bakın burada da tarih dersinde minik bir sınav yapmıştık. Böyle yüzde yüz almışım. Bakın burada dokuzda dokuz, burada ikide iki, yüzde yüz almışım. Yani öğretmen bana bir tane bir verdi ve şurada da bir. Ay şunlar çok tatlı bu karakterler, biliyor musunuz? Evet, yani bu da böyle tarihte minik bir sınavdı. Mesela Fransızcadan büyük sınav. Şöyle. Evet, azıcık karmaşık yazarım. Şöyle okumalı. Şu şekilde. Şöyle. Ondan sonra en sonunda böyle bir yazılı bir şey oluyor. Yazıyorsunuz. Bu sınavdan da mesela büyük sınav kırk puandan otuz üç puan almışım. Yani iki, doksan beş. Aferin Serra yazıyor. Teşekkür ederim. Yani iki, iki not, iki almışım. doksan beş gibi düşünebilirsiniz. Ardından bunu geçen yılın ortalarında yazmıştık. Fizik sınavı. Ee, bu ikileri bulamadım. O yüzden bunları gö- gösteriyorum. Şimdi konular tabii değişti. iki almışım bundan da. yirmi bir puan da total. Ee, on sekiz puan almışım. Yani iki, üç. Eğer böyle yirmi falan alsaydım, yirmi birden yirmi puan alsaydım o zaman bir falan olabilirdi. Böyle. Bu da tarihte mesela bir ödevdi. Böyle bir size bir harita veriyor. Avrupa haritası vermişti ve analiz et demişti işte. Bu şekilde analiz etmeniz lazım işte. Preußen var, Österreich var. Aralarındaki böyle um, şeylerim, savaşları falan. Bunları böyle bilmiyorum, anlatmanız gerekiyordu galiba. Ardından öğretmen böyle bir feedback falan verdi. Ve bakın şurada da minik sticker var. Genel olarak tarihte işte şu tür şeyler yapıyoruz. Böyle analiz etmemiz gerekiyor. Böyle e, puanlar var. Hani işte anlat bunu. Historisch, yani geri, tarihle ilgisi nesi var falan. Yani genel olarak bu tür şeyler yapıyoruz. Tarih azıcık zorluyor arada.
Videomu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım anlayabilmişim, umarım anlayabilmişsinizdir. Umarım hani güzel anlatabilmişimdir Almanya'nın eğitim sistemini. Ben burada yaşadığım için çok mutluyum. Umarım buraya gelmek isteyenler de en yakın zamanda buraya gelebilirler ve bu eğitim sisteminden de faydalanabilirler. Ee, videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize muah, çok teşekkür ederim. <laughs> Aynı şekilde videoyu beğenin. <laughs> Bir de şey, abone olun ya kanalıma. Hadi abone ol. Bir de Instagram hesabım da var. Serra B L R N story atıyorum bakın. Aktifim, aktif değilsin demeyin bana. Ben haftada bir iki story atıyorum en az. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Love you so much.
Bay bay. Ay şu an aşırı heyecanlıyım. Bu aralar B T S fanıyım. Hep B T S videoları izliyorum. V çok yakışıklı. Ee, bir de Jungkook da öyle. Tamam, kapatamadım videoyu çünkü B T S ile ilgili konuşmak istedim. Haftaya vlog gelsin. Arkadaşıma buluşacağım, vlog çekeceğim. Tamam. Çok konuştum. B T S fanıyım artık. Bay bay.